Yakalayın şunları.
Baba içeri gir, içeri.
Oğlum ne yapıyorsun? Gitme oraya. Allah, köşeye sıkıştık. Şimdi nereye kaçacaksınız? Smoke bombası. Küçük zombi misin? <laughs> Plunger kamera adam çok sevinecek. Tri Titan'ın malzemelerini çalacağınızı mı sandınız ha? İyi uykular. Nefesini tut. Hayır, bu olamaz. Nefeslerini tutmuşlar. Tutun şu zombileri.
Bu hızlı verirse.
Yakalayın şu zombileri. Tri Titan'ın eşyaları onlardaydı. Tutun onları. He? Patron, bunlar nereye kaçmış olabilir? Arasanız da her yeri ahmaklar, araştırın, her yere bakın. O ne lan, burada yoklar. Burada da yoklar. İçerisi boş. Yürüyün gidiyoruz. Titanlara haber vermeliyiz. Gittiler.
Şimdi ne olacak? Tri-Titan eşyalarını bizde biliyorlar.
Bilmeye devam etsinler. Hı? O ne be?
Sen de kimsin?
Asıl siz kimsiniz? Ne işiniz var burada yabancılar? Peşimizde plunger kamera adam, saat adam.
Bir matkap adamlar bizi arıyor.
Geçin içeri. Nereye getirdin bizi?
Evime dönmek istiyorum.
Artık her şey için çok geç. Siz de bulaştınız bu işe. O ne be? Siz burada ne işle uğraşıyorsunuz? Ha, Titan bilgisayar adam. Sesinizi alçaltın. Cadı, tüm matematik hesaplarını yaptım. Her şey uyuyor ama eksik olan var. Eksiğin ne olduğunu ben de biliyorum.
Eksik ne ki?
Görmüyor musun çocuğum tahtayı? Ana, siz burada neyi yapmaya çalışıyorsunuz ki? Hem bu eşyaların hiçbiri de yok. Tri Titan'ı yapmaya çalışıyoruz burada. Siz bize yardım edeceksiniz, sandığı aç. İyi günler, sizinle tanışmak çok keyifliydi.
Bizim de işimiz gücümüz vardı da biz nasıl çıkacağız la?
Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Dışarıda sizi arıyorlar. İşbirliği yapın bizimle. Tri Titan eşyalarını getirin. Biz de size özgürlük sunalım. Tamam be, tamam, kabul ediyoruz. Ne yapacağız? Önce silahlar. Sırada ne var? Arkandaki kapıyı aç. Açtım. O ne be? Şimdi oradan ilerleyeceksiniz. Karşınızda zorluklar olacak. Tri Titan'ın eşyalarını savunan 3 Titan.
Kardeşim Titan olan sensin. Bizi niye gönderiyorsun ha?
Konuşma. Yürü git. Niye onu sinirlendirdin?
Ya kaldık burada, kapı açılmıyor.
Tri Titan'ın eşyalarını almadan sakın gelmeyin. Matkap adam getirdin mi?
Artık işe koyulabiliriz. Titanlarım, sizden çok özür diliyorum. Tam ucundaydık. Ne diyorsun sen çocuğum? O alçak zombilerde o Tri-Titan eşyaları yakalamıştık. Nasıl olduysa kaçtılar elimizden. Allah senin cezanı vermesin. Nasıl zombilere kaptırdın Tri-Titan'ı? O Tri-Titan'ın yapılmaması lazım. Duydun mu beni? Eğer Tri-Titan yapılırsa bu gezegende hiçbir Titan kalmaz. Sizi hüsrana uğratmayacağım. Burası ne kadar pis kokuyor be. Kusacağım. Oğlum boğazına dikkat et. Kusma ana. <coughs> Hastalık kapacağız. O ne be? Karşısı bir yere geçiyor. Dikkatli ol. Lava sakın düşme. Allah'ım ya Rabbim ya, o kadar titan bilgisayar adam varken bizi yolluyorlar Tri-Titan eşyaları için.
Olan oldu artık.
Haklısın. Bu ne be? Şuralardan geçebilir miyiz? Geçtik.
Şu lazere dikkat et, yavaş ol, takip et beni.
Tamam be, yavaş ol. Ana dur, şunu bir kıralım. Ah, işte bu kadar. Ana lazerin arkasındakileri gördün mü?
O kapının arkasında birileri var, sessiz ol.
Tamam be tamam. Dur şu kenardan geçeceğim. Ama burada lazer var, şu aradan geç.
Nasıl yaptın ha? Geldim.
Şimdi kapıyı açacağım. 3, 2, 1 açtım. Aa, zombiler! Yakalayın şunları.
Aa, matkap adam, senin ne işin var burada?
Şu zombileri yakalayalım. Tri-Titan eşyalarını alacaklar. Alın size smoke bombası, al sağda.
Tri-Titan eşyalarını çabuk verin.
Yok ya, ağzımın içinde geldi al. O ne be? Allah, ben bu bulantı geçiriyorum. Zaman yavaşlasın.
Çok yavaşladım.
Parası sizin sonunuz olacak. Zaman dursun. Kaldım böyle.
Bileyim.
Bitir onların işini. Zaman devam etsin. Hayır. Al sana. Bizi bu roketle yenemezsiniz. Bunlar nasıl hala hayatta olabilir? Ah, saat enerjim tükendi.
Geri çekil, geri çekil.
Aa, kaldım burada, ne oluyor be?
Saldır.
Aa! Hayır.
İşte bu kadar. Matkap adam teslim ol. Ben bir koruyucuyum ve görevim Tri-Titan eşyalarını korumak, anladın mı?
Görüyoruz nasıl koruduğunu.
İçinden kontrolcü düştü. İşte duvarı açtı. İşte Tri-Titan tüm eşyaları. O ne be?
Baba kaç!
Kaç o ne be Allah! Tuzak yerleştirilmiş bu koruyucular.
Kapıyı açıyor. Tri-Titan eşyaları elimizde.
Kapı açık.
İşte bıçağı, pantolonu, eldiveni, zırhı ve kafası. Şimdi onu sen yerleştireceksin zombi. Ben mi? Niye?
Tri-Titan size hizmet edecek.
Hadi yerleştir.
Çok korkuyorum ama başka çare yok. Televizyonu en üstte.
Zırhı ortaya.
Eldiven sağ, bıçağı sol.
Pantolon alta.
Koydum. Hani bir şey olmadı.
İşte oluyor.
Aa, bu da ne?
Aa!
Tri-Titan Cyborg başarıyla tamamlandı. Benim param nerede cadı? Al elmasını yürü git. Alın Tri Titan'ı.
Ne olacak?
Dışarı çık. Onu uygun bir yere yerleştir.
Aa, çok ağır be.
Burası uygun bir alan, yerleştir.
Tamam, çekil. Koydum.
Tri-Titan emirlerinize hazır.
Ne istersek yapacak mısın? <coughs> İyice duman oldu be bura.
Sadece zombi babaya itaat ederim. Hedefi yok edeyim mi?
O benim oğlum. Sakın ha, onu koruyacaksın.
Emredersin zombi baba.
Baba söylesin artık.
Dur söyleyeceğim. Sana bir emrim var. Peşimizdeki titanlar bizden seni istiyorlar. Onların hepsini yok edeceksin, anladın mı?
Yer tespiti başlatılıyor. Yer tespit edildi. Etrafta 9300-242 tane titan adam var. Yaklaşık 3 titan tespit edildi. Titan hoparlör, titan kamera ve titan televizyon.
Onlara saldır.
Uydu devrede. Uydu saldırısı etkin.
Ne yapıyorsun?
Sizi düşmanlara götürüyorum.
İşte düşmanlar orada.
Saldır hepsine.
Bu zombiler Tri Titan'ı yapmayı başarmış, bu olamaz. Zombi baba geri çekilin, ben onları öldüreceğim. Sonic saldırı. Hepiniz geberin.
Aa! Aa!
Tri Cyborg vuruşu.
Ne oluyor dışarıda? Patron tri-titan geldi, yapmayı başardı bu zombiler. Dışarı çıkmalıyız, onu durduralım. Saldırın şu Tri Titan'a, kimin patron olduğunu gösterin. Al sana.
Gebertin şunu.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hemen Tri Titan'ı rahat bırakın.
Siz onu tek mi sandınız ha?
Sizi gidi zombiler. Sizinle de görüşeceğiz.
Sen bize niye görüşeceksin be, al sana.
Tri-Titan'a yardım et.
Zombi baba, bu ikisi beni durduramaz.
Durduramaz mı? Sen şimdi görürsün. O roket saldırısı.
Geber televizyon adam. Seni de geberteceğim hoparlör kafa.
Beni gebertemezsin. Kardeşim televizyon adam. Hayır.
Senin de sonun öyle olacak.
Kimse Tri Titan'ıma zarar veremez. Duydun mu? Beni yenemeyeceksin. Aa!
Minecraft zombileri sizi kendinizi akıllı mı sanıyorsunuz?
Sizden akıllı olduğumuz kesin.
Titan Apollo kafanın işi bitti, tek bu kaldı.
Emret zombi baba, yok edeyim onu.
Yok et.
Seni mahvedeceğim. Ne yaptığını sanıyorsun? Beni sırtından indir çabuk. Daha yeni başlamıştım. Bırak beni. Son güç. Hayır.
Çekil kenara.
Oğlum dur, ne yapıyorsun?
İçeridekilerini patlatıyorum.
Zombi baba, ben zaten öldürüyordum onları.
Aa!
Sizi gidi zombiler, Tri Titan'ı yapmayı başarmışlar.
Titanlarımızı öldürdüler. Kaçın. Kaçmalarına izin verme Tri-Titan.
Onlar ölecek.
Aferin sana çocuğum. Helal sana.
Onlara günlerini gösterdin.
Evet. Arkadaşlar umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ solu çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.